Yeniden başlattım, sus. Yani sus derken öyle sus.
Ben anladım anlayacağımı.
<laughs> Short aldılar ve elime verdiler. Zaten sen de ölürsün.
Kanka hepsi short.
Aa, gerizekalı bir arkasına bakmıyor.
Asistim geldi.
Elimde bombayla çok kötü yakalandım biliyor musun?
Adam körle yattı, bıçakladı kalktı la. Vay helal olsun.
<laughs> Kadın iyi niyetli kadın. Niyetimi açık kadın. Onun gibi oldu.
Kanka bu Jesus güzel sıktı la adamı. Gördün mü Jesus'u?
Evet, beni de o öldürdü. Tam bir eşek sıpasıydı.
O zaman evet.
Şimdi gelsin de göreyim.
Babasına rahmet.
Tıf tıfla bir öleyim de nasıl ölünür görsün bir. Benim pingim neden göklerde kartal gibi?
Senin adamlığın yeter la.
Yine short geliyor bunlar.
Herkes birbirine sıktı ama kimse ölmedi kanka.
Evet, 1600 tane mermi yandı. Aha, short geliyor bu sefer. Geldi short.
La sen hayırdır benim kardeşime böyle sıkacaksın?
Bir tane daha geldi. Bir tane yedi kaçtı. Yedi.
Öyle olmaz oğlum, kalkın yerinize yatın.
Long geliyorlar sanırım. Long'daki biri bayılmış olabilir.
Kanka midde var.
Çıkıyorum bir de. Çıktım.
Kardeşim.
Mahpushanelerde demir.
Parmaklıklara sarıldı. Bu da Kürtçe versiyonu kanka.
<laughs>
Yar olmadı. Ben bir tanesinin canını çok güzel yaktım ama bakalım asistim gelecek mi?
B boş.
Ev mi boş?
B boş.
He. Kanka yalnız biri burada double door'un önünde. Bir rushlayıp çıkacağım bakalım.
Ragnarok sana sıkmıştım ama ölmedin be bebeğim. Kanka.
Aha bomba.
Double door'un girişinde bomba duruyor. İki kişi var direkt çıkışında, sakın çıkma. Orada iki kişi var, içeriye bakıyor. Bir kişi de midin pitinde. Yazsana U'dan. U'dan ama. Double door diye.
Sen öldü.
Evet ben öldüm. T-Base'den sniper'la bakıyor. 16. Çık şimdi bas. Çık şimdi bas. Koridorun oradalar ikisi de. Çok küçük canlar. Bir tane daha var köşede. <laughs>
Kardeşime bir AWP alayım da. De çakal.
O kafanı döndürmeyecektin aslanım. <laughs> Teşekkür ederim abi.
Rica ederim, inşallah ölmem.
Umarım.
Övüyorum.
İnşallah övmezsin.
Hadi bakalım. Kayseri Hava Yolları iyi uçuşlar diler. İçeri Çin filmi gibi oldu kanka. <laughs>
İçerim için filmi gibi oldu.
Kanka long'dan basıp short'u neyse deyip de diyeceğimi diyemedim.
Evet onu fark ettim. Bayağı bir dolaylı yol söyledin.
Aha benim asist geldi.
Neyse ki bir adam kaldı. Şunu yenileyelim, eskimiş abiler.
Oo, The Çakal bombayla 161 hasar vermiş. Buradan da Trabzonlu kardeşlerime sevgilerimi sunuyorum. Let's go, let's go.
Lan senin için upload'u durdurdum ha.
Kayıtımı durdurdun.
Upload'u. Gönderiyordum bir tane daha. Baktım kardeşim gelmiş, durdurayım dedim.
Hadi be. Of. Adam acımıyor ya. Bu adam bana ikidir çok güzel yapıştırıyor. Kanka double door'da bir kişi var. Seni Jesus nasıl öldürdü la?
Bakacağım kankam şimdi.
Allah Allah. Sen double door'da değil miydin?
Yok kanka, short'a geliyordum.
He. Tamam. Jesus görüyor.
Kanka bu piç izliyor. Bu piç izliyor.
Evet, gayet eliyle koymuş gibi buluyor bu ipne.
Bak Jesus'u izle. Nereye gidecek bak.
Onu izliyorum zaten. Bak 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 bak. Tesadüf görmüşüm gibi yap kanka. Jesus'cum senin reportunu atmam lazım. Yanlışımız varsa yine CS karar versin buna ya da daha pahalıya satsın. Bu piç görüyor.
Aha attılar mı la?
Yo. Adamın pinge bak, 7, 8, 9, 10'la oynayanlar var ya.
Aha. <laughs>
Kardeşim. Tebrikler, tüpçü oldunuz.
Evet. Yanayım yanayım ateşlerle yanayım.
Aşağıda da smoke varmış. B basıyorlar diyeceğim. B'de de adam var.
Bir.
B basıyorlar, evet, tüneldeler. Üst tüneldeler. Sağda.
Ay. Kardeşime de.
Şey, otom var.
Şimdi ben B'ye giderim, A'ya gelirler. Onun için gitmeyeceğim.
Oo, ta buraya adam bir sıktılar, ta buraya kan geldi.
Short geliyor.
Böyle yapıp bir oranın bir hırsını bir alayım ben ya. B kanka.
Evet, adamlar B'yi boşaltmış. Ama ben arkalayan olur diye şurayı bekleyeceğim. Yanılmadım da. Ama ben bir otoyu ne zaman alsam beni yamultuyorlar ya. Ya B'ye gidiyorum, B'de kimse yok ya.
Kanka long'tan geliyorlar.
Aa, aa, adam ikidir kurtuldu be. Üçüncüye de beni madar eder.
Kanka short'ta 3 kişiler.
Ben öldüm bebeğim.
Biliyorum.
Şerefsiz benim otomu kullanıyor bizim oyuncu.
O hatayı yapmayacaktın.
Şu ölsün de otomu alayım sonra. <laughs> Ya başlama ya.
Ya işte kanka bunlar böyle bak. Bunlar böyle. Bak çift zoom geliyor sıkıyor.
Bak arkadaş bu sefer de başkasına kaptırdım silahımı, görüyor musun?
Long.
Onu alacağım diye öldüm. Yaktın sen beni. Bak bak bak. Jesus'a bak, eliyle koyuyor la adam. Bir de bakarken birden adama vahiy geldi. Şimdi görmüyormuşum gibi çek kanka diyor bak piç.
Aynen.
Şerefsiz piç görüyor bu piç.
Oh.
Bir 15, 20, 50, 60, 70, 80 tane report ataydın.
Ben gidene kadar atıyorum bak şu an bile atıyorum. Sen öldü.
Yok şimdi öleceğim inşallah. Anın avradını. Sen ben nasıl bir dakika alt tünelden öldüm de bir dakika.
Nerede? Long'dayım.
Şu an tekrar izliyorum. Yok ya adam gayet görmüş yani.
Long'dayım.
Kanka short'tan giriyorlar hep. Long boş. Short'ta var, bir de alt tünelde var. Short'ta iki kişi var. Birisi duvar arası dönünce hemen. Yaklaştın. Hemen karşında.
Bu izliyor. Bu izliyor bak gördü beni. Şu an ölümümü izliyorum kanka.
Bak Ragnarok'u izle kanka. Bak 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 bak. Bak kanka.
Orospu çocuğu.
Bunu da raporla. Bu piç beni çünkü 3 defa vurdu.
Anasını siktiklerim ya. Bitmiyor orospu çocukları, bitmiyor ya. Bitmiyor. Anasını siktiklerim, soyunu sopunu siktiklerim bitmiyor ya. Bitmiyor. Amını siktiğimin CS'sini bu hilece bitmiyor. Yeniden bırakacağım ya CS'yi. Ananın amı. Sen yaşıyor muydun lan? Ben yaşadığını bilmiyordum. <laughs> Öyle bir <laughs> adapte olmuşum ki. Şerefsizleri izlemeye.
Al sana AWP buldum.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim kardeşim.
Ragnarok'unmuş. Çıngıraklı almış bir de. Siktiğimin kolsuzları ya.
Nuri'ye hatırlatın, Ragnarok'u 2 defa daha raporlayayım da.
Evet.
AB'ye kurdu piç.
B'de uyuyorlar amına koyayım ya. Camın altında duruyorlar. Bir şeyler oldu ama ne olduğunu ben de anlamadım.
Öl gari öl. Aa bak Ragnarok izliyor kanka bak. Ragnarok izliyor.
Sikeyim.
Bu sefer long gelecekler. Sen B'ye git istiyorsan ben long tutayım.
Ben B'ye gidiyorum. Ya tam diyecektim inşallah mal gibi bomba atıp onu vermezler diyecektim ki.
Kanka Jesus beni kör bombaladı bak. Jesus beni kör bombaladı bak kör. Direkt dönüyor. Direkt dönüyor piç. Hepsi long'da kanka. Hepsi long'da. Sadece bir kişi mid'de, bir kişi B'de.
Ben ölüyüm.
Jesus arabada. Jesus arabada ölmediysen diyecek.
Ben ölüyüm ölü.
Ben de B'ye gidiyorum bu sefer.
<laughs> Ben daha gidiyorum bu sefer. Mal.
Ya kanka vuramazsın gazın içinden ya. Hepsi B. Mid'de var kanka. Mid var iki kişi. Alt tünele kaçtı. Hemen yerlerini söylüyorum. Bir kişi tünelde kanka. Alt tünelden çıkıyorlar. 3 kişi tünelde. Biri de midin pidindeydi en son.
Olmadı.
Bak Crazy'ye bak. Crazy'yi gördün mü? Bak şimdi izle izle izle. Bak şimdi kanka. Hop gördün mü? Bak arkadaş bakıyor bak. Bak şimdi.
Bu crazy arkadaşımızı da bir raporlayalım. Aldığımız maçı verdik ya lan ibnelere.
B'ye giden yok. Amına koyayım. B'ye giden yok ya. Ne koyayım ya. A'ya gidiyorum, B'ye geliyorlar. B'ye gidiyorum, A'ya geliyorlar.
Kanka hepsi bombanın olduğu yerde 4 kişi kaldı. Biri 2 kişi ördekte. Bir kişi rampada. 2 kişi ördekte, bir kişi rampada. Ördek izliyor.
Mal oğlum mal ya.
Ördek çıktı. Hepsi rampada kanka. He.
Amına sikeyim Ragnarok'u 21 vurabilmiş.
Tamam. Can bir dakika. Efendim abi. İyiyim abim, sen nasılsın? Allah, Allah iyilik versin. Uğraşıyoruz abi. Sizde ne var ne yok? Cadıdan ne haber? İyi. Aman aman gelsin de.